Evet, bu şimdi her ne kadar kaybolmaya yüz tutmuş meslekler grubunda olsa da veya buna benzer ne bileyim artık bunun rezervi bitiyor dense de böyle bir şey yok. Şöyledir. 2007'ye kadar biraz sıkıntılı dönemler geçirdiğimiz günler oldu. Yani 2005-2007 arasında bıçaklarımızı dahi bırakıp başka işler yapabilecek derecede bir düşüş sağlanmıştı. Ciddi anlamda son zamanlarda 2007 sonrasında Eskişehir'in turizme açılması, bizim buralarda işletmeler açmamız, bu sanatı biraz daha yüklenmemiz çok çok faydalı oldu. Yani %100 bir artış göstererek hatta şu anda gençlerin öğrenme hevesiyle yanlarımıza geldiklerini de söyleyebilirim. Yani onun için çok da kaybolmayacak gibi. Gençlerde öğrenme amaçlı biz bu işi yaparız, bu işten para kazanabiliriz diyebilecek şekilde biraz önce bahsettiğim gibi gönülden isteyen arkadaşlarımız gerçekten çoğalmaya başladı. Biz de bunları öğretmekte gerçekten mutluyuz aynı zamanda. Seviyoruz. Birilerinin bir şeyler istemesi kadar güzel bir şey yok. O istedikçe de biz vereceğiz ve o gelişecek. Bizden sonraki nesillere aktarabileceğimiz bir kapasiteye ulaşacağına inanıyorum yani.
Peki.
Gençlere tavsiyem önce okusunlar, okullarını gerçekten okumak için gayret göstersinler. Ama boş vakitlerinde ben şu sokaklarda gezeyim, ben şurada gezeyim demesinler. Gelsinler bizlerin yanında. Ustalarımız çok. Hepsi de yardımcı olabilecek kapasitededir ustalarımızın. Ustalarımızın yanlarına gelsinler. Bu lüle taşını eğer Eskişehirliyse veya değilse de şayet burada okuyorsa boş gezmektense gelsin bir ustanın yanına, ben bunu öğrenmek istiyorum desin. Bir ürün çıkarsın, bir şeyler yapmaya çalışsın ve umuyorum ve inanıyorum gelecekte daha güzel eserlere kadar ulaşacağına ve o eserleri yurt dışlarında sergileyebilecek kapasitelere ulaşacağına inanıyorum ve onu mutlu edecektir. Boş gezen genelde boş insandır. Gelsinler, bir şeyler öğrensinler. Daha sonra buradan çalışmaya başlıyoruz.